Herkese tekrar merhaba. Evde eğitime kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci dersimiz bu. Yüzdeler konusuna devam ediyoruz. Belli bir yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulma. Yani bir miktarı verilmiş, %10'u atıyorum 5 ise tamamı kaçtır gibisinden o tarz sorular çözeceğiz. Bunun için mesela burada 3 tane yöntemden bahsetmiş. Orantı kurarak bulabiliriz, denklem kurarak bulabiliriz. Verilen sayının yüzde oranına bölmesiyle bulabiliriz. İlk sorudan başlayalım. %10'u 8 olan sayı kaçtır demiş. Orantı kurarak gösterelim. Sayımız %10'u 8 demiş. Tamamını soruyor. Yani %100'ü kaçtır diye soruyor. Doğru orantı biliyoruz. Çapraz çarpma yapıyorduk. Zaten çapraz çarpma bile gerek yok. Ondan %10 kat olmuş. Bu da 10 kat aşağı iner. 80 olur yani. Yine de çapraz çarpma yapalım. 10x eşittir 100 kere 8 800 x eşittir 80 olur. Evet. Denklem kurarak nasıl bulabiliriz onu da göstereyim. Ama ben daha çok bu yöntemi tercih edeceğim. Orantı kurarak daha rahat oluyor. Hangi sayının %10'u 8'dir gibi düşünebiliriz yani. Biliyoruz ki çarpmanın tersi bölme. X'i bulmak için 8'i 10 bölü 100'e bölmem lazım. 8'i 10 bölü 100'e bölüyorum. Nasıl böleceğiz bunu? Birinci aynı yazalım. İkinci ters çevireceğim. 100 bölü 10 olur. Şöyle sıfırları atabilirim. 8 çarpı 10'dan 80. Aynısı. Dikkat ettiyseniz aynı sonuçlar çıktı. Yani her soruda iki yöntemi denemeye gerek yok. Bence ilk yöntem orantı kurarak çok rahat bulunabilir. O yüzden diğer sorularda bu yöntemle yapacağım. Devam edelim. %3'ü 27 olan sayı kaçtır demiş. %3'ü 27 ise sayının tamamını soruyor. %100'ü kaçtır? Çapraz çarpma bile gerek yok. Kat var dikkat ettiyseniz. 3'ten 100'e değil de 3'ten 27'ye kat var. 9 kat var. O zaman bu da 9 kat geçmez mi sağ? Yani 100'ün 9 katı 900 olur. X eşittir 900. Evet bu. Cevap 900. Devam edelim.
%15'i 6 öğrenciden oluşan bir sınıfta toplam kaç öğrenci vardır? Yani %15'i 6 öğrenci ise sınıfın tamamını soruyor. %100'ü kaçtır diye soruyor. Doğru orantı çapraz çarpım. Yapalım. 15x eşittir 6 ile 100'ü çarptım. 600. X eşittir 15x 600 ise 600'ü 15'e bölsem 40 olur. Cevap 40. Evet. Devam edelim. %45'i 18 olan sayının %20'si kaçtır demiş. Burada tamamını sormuyor. Aslında tamamını bulabiliriz. %45'i 18 ise %100'ü kaçtır deyip tamamını bulabilirim. Oradan gider %20'sini bulurum. Veya tamamını bulmaya gerek yok. %45'i 18 ise %20'si kaçtır diye orantı kurabilirim. %45'i 18 ise %20'si kaçtır? Doğru orantı çapraz çarpım 45x eşittir. 18 ile 20 çarparsam 360. 45x 360 ise 360 45'e bölsem x eşittir 8 çıkıyor. Evet. Devam edelim. %0,5'i 4 olan sayı kaçtır demiş. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Diyelim ki virgüllerle uğraşmak istemiyorum ben. %0,5'i 4 demiş ya. Eğer ben bunun virgülünü bir basamak sağa kaydırırsam o zaman benim de buraya bir tane sıfır eklemem lazım yani. Yani kısacası %0,5'i 4 ise %5'i 40 olmaz mı? %5'i 40 ise sayının tamamını soruyor. %100'ü kaçtır diye soruyor. Doğru orantı çapraz çarpım. Kat da var. Şöyle yukarıdan aşağıya da kat bakılabilir. 20 kat. Yani 5'in 20 katı 100. O zaman 40'ın da 20 katını alırım. 800 olur. Ya da soldan sağa bakın. 5'ten 40'a 8 kat. O zaman 100'ün de 8 katı geçmez mi buraya? 800. Yani isterseniz çapraz çarpım da yapabilirsiniz. Ben direkt sonucu yazacağım. X eşittir 800. %20'si 5,6. %20'si 5,6. Bunu da virgülden kurtarmaya çalışalım. Virgül bir basamak sağa çektim. O zaman buraya da bir tane sıfır eklemez miyim? Yani %200'ü 56 oluyor. Sayının tamamı %100'ü kaçtır diye soruyor. Çok rahat zaten. Dikkat ettiyseniz yarısı zaten bakın. 200'den 100'e bölü 2 yani. O zaman 56'da 2'ye basın. 28 olur yani. X eşittir 28. Evet. Gördüğünüz gibi çok da zor değil.
Devam edelim. <clears throat> Bir miktar domatesin %0,8'i çürümüştür demiş. Çürüyen miktar 4 kilogram olduğuna göre bu domatesin tamamı kaç kilogramdır? Yani %0,8'i çürümüş ve bu 4 kiloya denk geliyormuş. Virgülü kaydıralım, daha rahat olur. Bir basamak sağa kaydırdım. O zaman buraya da bir tane 0 eklerim. Yani %8'i 40 yapıyor. %8'i 40 ise tamamını soruyor. %100'ü kaçtır? Doğru orantı, çapraz çarpım. Kat var. 8'den 40'a 5 kat geçmiş. O zaman bunun da 5 katı geçer buraya. 100'ün 5 katı 500. X eşittir 500. Evet. Domatesin tamamı 500 kilogram. Bir baloncu elindeki balonların %0,6'sını satmıştır. Bu baloncu 15 balon sattığına göre başlangıçta bu baloncunun kaç balonu vardır demiş. %0,6'sı 15 balona denk geliyor. Virgülü kaydıralım. Buraya da bir tane 0 eklerim. Yani %6'sı 150 yapar. Tamamını soruyor. %100'ü kaçtır diye soruyor. Doğru orantı, çapraz çarpım. Aslında yine kat var ama 6'dan 100'e kat değil de 6'dan 150'ye 25 kat olur. Evet, 25 kat. Bunu da 25 katını alırım. 2500 olur. Ya da hadi bunu da çapraz çarpım yapalım. 6 ile x'i çarptım. 6x eşittir 150'yi de 100 ile çarpıyorum. 15.000 olur. X eşittir 15.000'i 6'ya bölsem 2500 olur. Evet. Başlangıçta baloncunun 2500 tane balonu varmış demek yani. Evet, devam edelim. <clears throat> Bu defa bir çokluğu diğer bir çokluğun yüzdesi olarak hesaplama. Yani 3 4'ün kaçta kaçıdır gibisi yani. 3 4'ün yüzde kaçıdır? 6 25'in yüzde kaçıdır gibisi. Nasıl bulabilirmişiz? Orantı kurularak bulunabilir, denklem kurularak bulunabilir. İstenilen oran yazılıp payda 100 olacak şekilde sadeleştirme ya da genişletme yapılabilir. Nasıl mı oluyor? Mesela 160 sayısı 200 sayısının yüzde kaçıdır demiş.
Yani şöyle düşünebilirsiniz. 160 200'ün kaçta kaçıdır? Yüzde kaçıdır demek istiyor yani. O zaman ben bunu oranla yazabilirim. 160 bölü 200. 100 yapmak için paydayı 2 ile sadeleştiririm ben bunu. Burası 100 olacaksa 2'ye böldüm 100, 2'ye böldüm 80. O zaman %80 olmaz mı? Aslında orantı da kurulabilir. Nasıl orantı kuracağım? Şurada yapalım. Sayımızın tamamı 200. Bu %100 gibi düşünün bunu. %100'ü 200 ise yüzde kaçı 160 olur? Yine kat var, dikkat edin. 200'ün 100'e bölü 2 bu tarafa geçer. O zaman 160 bölü 2'den 80 olur yani. Doğru orantı. X eşittir 80 çıkıyor. Evet. Bu iki yöntem yeterli. Hani bana sorarsanız yine ilk yöntemi tercih ederim. Direkt orantı kurarım yani. Yani bir sayı diğerinin kaçta kaçıdır derken oran kurarım yani. Devam edelim. 120 sayısının yüzde kaçı 24'tür diye soruyor bize. Yani kısacası 24 120'nin kaçta kaçıdır demek istiyor. Oranlayalım. 24 bölü 120. Sadeleştirelim. Zaten 5 katı olduğunu bilmem fark ettiniz mi? Sadeleştirelim. Kaçla sadeleştirelim? 6 ile sadeleştirelim mesela. 4 bölü 20. Yüzde olarak göstermek için bir de 5 ile genişletirim ben. 20 bölü 100 yani %20 olur. Evet. Devam edelim. 250'nin yüzde kaçı 50'dir demiş. Aslında 5 kat olduğunu fark etmişsinizdir. Yani 5'te 1'i. 5'te 1'i yüzde olarak nasıl yazarız? %20 mi? Bakalım. 50'nin 250'ye oranı. 50 bölü 250. Ben direkt en sade halini yazayım. 5 kat olduğunu fark etmişsinizdir. Sadeleştirirsem 1 bölü 5. 20 ile genişlet. 20 bölü 100. O da eşittir %20 demek. 12 kız 18 erkek öğrenciden oluşan 8A sınıfının yüzde kaçı kız öğrencilerden oluşmaktadır diyor. Yani dikkat edin, kızların sınıf mevcuduna oranını soruyor. Evet. Kızların sınıf mevcuduna oranı. 12 bölü sınıf kaç kişi? 12 kız 18 erkek varsa 30 kişi. 3 ile sadeleştirelim.
4 bölü 10, 100 yapmamız için paydayı 10 ile genişletelim. 40 bölü 100, cevap %40 olur. Evet, devam edelim. 0,4 sayısı 10 sayısının yüzde kaçıdır? Yani kaçta kaçıdır demek istiyor. Bu sayı bunun kaçta kaçıdır? 0,4 bölü 10. 10 ile genişletelim. Burası ne olur? 10 ile 0,4'ü çarparsam virgül bir basamak sağa kayar. Yani sağa kayar. 4 olur. Burası 10 kere 10'dan 100. Yani cevap %4. 3 sayısı 5 sayısının yüzde kaçıdır demek istemiş. Aslında direkt 100 yapmak için benim bunu 5'e bölmem lazım ama bunu da 5'e bölsem belli ki tam çıkmayacak. Yani virgüllü bir sayı çıkacak. Hadi bunu orantı kurarak yapalım. Şuradaki sorudaki gibi orantı kurarak yapalım bu defa. Sayımızın tamamı 500. Buna %100 demem lazım. %100'ü 500 ise acaba yüzde kaçı 3 oluyor? Çapraz çarpım. Ne yapar? 500x eşittir 300. Yani 300'ü 500'e böleceğim. Şöyle normal bölme. 300'ü 500'e bölüyorum. 300 içinde 500 yok. Ne yaparım? Şuraya bir 0 koyarım. Buraya 0 ve virgül koyarım. 3000 içinde 500 6 defa var. 6 ile 500 çarparsam 3000. Evet, cevap 0 tam onda 6. Evet, cevap bu. 0 tam onda 6. Devam edelim. Pazartesi günü 36 santigrat derece olan hava sıcaklığı ertesi gün 27 santigrat derece olarak ölçülüyor. Buna göre hava sıcaklığı pazartesi gününe göre kaç santigrat derece azalmıştır diyor. 36'dan 27'ye düşmüş. Kaç derece azalmış? 36 eksi 27 eşittir 9 derece. Yani bu 9 derece 36'nın kaçta kaçıdır demek istemiş. Bununla karşılaştıracağım yani. 4'te 1'i olduğunu fark etmişsinizdir. Sadeleştirirseniz 4'te 1'i. 4'te 1 çeyrek demek. Çeyrek de %25 demektir. Yani bunu 25 ile genişletin. 25 bölü 100'den cevap %25 olur. Evet, cevap %25 oluyor. Devam edelim.
Son sayfamız. 24 sayısı 60 sayısının yüzde kaçıdır diyor. Yani 24'ün 60'a oranı. 24'ün 60'a oranı. 6 ile sadeleştirelim. O da eşittir 4 bölü 10. 10 ile genişlet şimdi. Ne yapar? Direkt yazayım ben bu defa. %40 olur. Evet. Devam. 40 kişilik bir sınıfta 28 erkek öğrenci vardır. Bu sınıfın yüzde kaçı erkek öğrencidir? Erkek öğrenci 28, sınıfımız 40. 4 ile sadeleştirelim. 7 bölü 10. 10 ile genişletelim. %70 yapmaz mı? 70 bölü 100'den. O da eşittir. Cevap %70. Aykut'un birinci sınav notu 70, ikinci sınav notu 84'tür. Aykut sınav notunu yüzde kaç arttırmıştır diyor. 70 iken 84'e çıkmış. Ne kadar arttırmış? 84'ten 70'i çıkaralım. 14 puan arttırmış. İşte 14 bu 70'in kaçta kaçıdır? Yüzde olarak istiyor. 14'ün 70'e oranı. 7 ile sadeleştirelim. 2 bölü 10. Sonra 10 ile genişletirim 100 yapmak için. Cevap %20 olur. %46 olan sayının %120'si kaçtır? %40'ı 6 ise %120'si kaçtır diye soruyor. Doğru orantı, çapraz çarpım daha rahat yani bence doğru orantı yapmak. Kat var, fark ettiniz mi bilmiyorum. 40'tan 6'ya kat yok ama 40'tan 120'ye 3 kat, yani çarpı 3. O zaman bu da çarpı 3 olmaz mı? Tabii ki çapraz çarpım da yapabilirdiniz ama bence katı gördüğünüzde böyle direkt cevabı yapıştırmanız daha rahat. X eşittir 6'nın 3 katı 18 oluyor. Yani %46 olan sayının %120'si 18 oluyor. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste yüzdelerle ilgili soru çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.